Yatmadan şundan bir bardak iç. Şifa olsun Efe Hanım'a.
Annesine tokat atmadan önce düşünecektin.
Aş ortaya döken bir ananın kızı o.
Garanti edebilirim.
Beren yeter!
Nasıl kıydı bize ya? Nasıl bir adam için terk etti gitti?
Herkese merhaba. Gelin dizisinin 326. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölüm daha ilk saniyesinden itibaren seyirciyi içine çeken, kalbi sıkan, nefesi daraltan bir fırtınayla başlıyor. Konağın ağır kapısı açılırken Hançer arkasına dönüp bakmaya bile cesaret edemiyor. Gözlerinde biriken yaşlar, dudaklarında yarım kalan bir veda. O an hissediyoruz ki bu sıradan bir gidiş değil. Hançer sadece bir evi terk etmiyor. Yıllardır içine attığı kırgınlıkları, susturulan çığlıklarını, anneliğini sorgulatan acıları da o kapının ardında bırakıyor. Mukadder'in attığı tokat onun için bir anlık öfke değil, bir annenin onuruna vurulmuş ağır bir mühür gibi kalbine kazınıyor. Efehan'ı kucağına aldığında kalbinde tek bir soru yankılanıyor. Ben bu çocuğu bu kadar düşmanlığın ortasında nasıl büyüteceğim? Hasret'in evine doğru ilerlerken adımları ağır, omuzları çökmüş ama bakışlarında ilk kez sessiz bir kararlılık var. Cemil ise birkaç adım geride, sessiz ama kararlı bir gölge gibi. Tek kelime etmiyor ama bakışlarıyla her şeyi söylüyor. Bu yaşananlardan sonra artık sabrının kalmadığını, Mukadder'e karşı sessizliğinin bittiğini, konağa dönüldüğünde asıl fırtına kopuyor. Cihan gerçeği öğrendiği an öfkesini içine gömmüyor. İlk kez annesinin karşısına bu kadar net dikiliyor. Bir daha hançere elini kaldırırsan seni bu evde anne olarak tanımam. Bu sözler sadece Mukadder'i değil, konağın duvarlarını da sarsıyor. Yıllardır ertelenen hesaplaşma nihayet başlıyor. Mukadder ise geri adım atmıyor. Her zamanki gibi kendini savunuyor. Her şeyi torunu için yaptığını söylüyor. Suçu Hançer'in inatçılığına yüklüyor. Ama bu kez kimse inanmıyor. Cihan'ın gözünde annesi ilk kez gerçekten düşüyor. Hasret'in evinde ise Hançer hem bedenen hem ruhen tükenmiş halde. Uykusuz geceler, bitmeyen sorular, Cemil verdiği sözün arkasında duruyor. Hasret'in karşısına geçip ya kızına her şeyi anlatırsın ya da bu defter sonsuza kadar kapanır diyor. Bu sözler Hasret'i geçmişin en karanlık köşelerine sürüklüyor ve izleyici bölüm boyunca şunu hissediyor: Hançer'in gerçek annesiyle yüzleşmesi artık kaçınılmaz. Tam bu sırada Metin'in zihnindeki parçalar yavaş yavaş yerine oturuyor.
Cihan'dan duydukları, Hançer'in yaşadıkları, Sıla'nın yıllardır taşıdığı o derin öfke, hepsi birbiriyle örtüşmeye başlıyor. Annesinin geçmiş travmaları, terk edilme duygusu, kardeşlik gerçeği. Metin fark ediyor ki Sıla'nın derdi Cihan'dan çok Hançer ve bu fark ediş dizinin kaderini değiştirecek büyük sırrın kapısını aralıyor. Sıla ise her şey yolundaymış gibi davranmaya devam ediyor ama köşeye sıkıştığını hissediyor. Metin'in bakışlarındaki şüpheyi fark ediyor ve panik onu daha tehlikeli bir hamleye sürüklüyor. Hançer ile Cihan'ın arasına son bir fitne sokmaya çalışıyor. Bu hamle Hançer'in annesiyle yaşayacağı yüzleşmeyi daha da acı verici hale getiriyor. Cihan Hançer'i geri getirmek için Hasret'in kapısına gittiğinde karşısında eski Hançer yok. Yaşadıkları onu daha sert, daha mesafeli, daha temkinli biri yapmış. Ben senin annenin olduğu bir evde bir gün bile huzur bulamayacağım dediği an Cihan ilk kez gerçek bir seçimle yüzleşiyor. Aşk mı? Annesi mi? Bu seçim onun hayatını geri dönülmez şekilde değiştirecek. Mukadder cephesinde işler kontrolden çıkıyor. Konağın içinde yalnızlaştıkça öfkesi büyüyor. Torununu kaybetme korkusu onu daha baskıcı, daha acımasız yapıyor. Herkes ona cephe alıyor ama o geri adım atmıyor. Aksine yeni planlar yapıyor. Bölümün finaline doğru Metin'in Sıla'yı köşeye sıkıştırdığı sahne nefesleri kesiyor. Sen Hançer'den neden bu kadar nefret ediyorsun? Soru havada asılı kalıyor. Sıla'nın yüzündeki panik her şeyi ele veriyor. Büyük gerçeğe sadece bir adım kaldığını hissediyoruz. Gecenin bir yarısı Hançer Efe Han'ı kucağına alıp pencereden dışarı bakıyor. İçinden geçen tek cümle net. Artık kimseye boyun eğmeyeceğim. Cihan uzaktan onu izliyor ve annesine karşı ilk kez gerçekten sırtını dönmeye karar veriyor. Bu kararla birlikte konağın içindeki dengeler tamamen değişiyor. Sabah olduğunda hiçbir şey eskisi gibi değil. Mukadder ilk kez sözünün eskisi kadar geçmediğini fark ediyor. Ama bu fark ediş onu yumuşatmıyor. Daha da hırçınlaştırıyor. Torununu kaybetme korkusuyla velayet sürecini gizlice başlatıyor. Bu hamle Cihan'ı annesiyle açık bir savaşa sürüklüyor. Hasret'in evinde Hançer uykusuz gecelerin ağırlığıyla bebeğine bakıyor. Yarım kalan sorular zihnini kemiriyor. Hasret sonunda konuşmaya karar veriyor. Geçmişte yaptığı hataları, korkularını, kaçışlarını anlatıyor. Hançer gözyaşları içinde tek bir cümle kuruyor. Benim ihtiyacım olan şey bir açıklama değil, bir anneydi. Bu söz herkes için geri dönüşü olmayan bir kırılma oluyor. Metin'in eline geçen belgeyle büyük kardeşlik sırrı patlamanın eşiğine geliyor. Sıla'nın maskesi düşüyor. Son hamleleri de sonuçsuz kalıyor. Hançer artık kolay kandırılan biri değil. Sezgileri güçlü, ayakta, kararlı.
Final anlarında Hançer bebeğini uyuturken yüzünde uzun zamandır görülmeyen bir huzur beliriyor. Cihan ailesini korumanın be. Herkese merhaba. Gelin dizisinin 326. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölüm daha ilk saniyesinden itibaren seyirciyi içine çeken, kalbi sıkan, nefesi daraltan bir fırtınayla başlıyor. Konağın ağır kapısı açılırken Hançer arkasına dönüp bakmaya bile cesaret